Merhaba arkadaşlar, ben Burak Kaan BÖYÜK. Bugün sizlerle freecad video serimize devam ediyoruz. Ee, geçen hafta e, P D öğrenmiştik Part Design Workbench altında. Bu hafta yine buradan örnek e, bir kısma ulaşalım. Bu hafta da Revolution'ı öğreneceğiz. Burada örnek bir çizim var arkadaşlar. Bu çizimi yapmaya çalışacağız. Öncelikle buradan kendime File kısmından bir New diyerek yeni bir alan açıyorum. Daha sonra buradan Part Design Workbench'e geçmem lazım. Sırasıyla burada Create Body, Create Sketch diyorum. Çizimimi hangi düzleme yapmak istediğimi seçiyorum. Ve daha sonra e, burada gördüğümüz şeyi yapmaya çalışalım. Çizimi yapmaya çalışalım. Bu çizimi yaparken arkadaşlar e, Polyline'dan faydalanacağız. Öncelikle şöyle bir çizgi alayım. Şu e, mavi şeyin altında, mavi e, e, koordinatın altında şu an mouse'umda eğer düz bir çizgi görürseniz bu çizdiğiniz çizginin düz olacağı anlamına geliyor. Şu anki gördüğünüz gibi. Bu size çizim yaparken rahatlık sağlar. Daha sonra böyle devam edeyim. Burada, burada ve burayı işaretleyeyim. Şimdi burada ilk defa şöyle bir şeyle karşılaştık. Reduction Constraint diyor arkadaşlar. Bu çizim yapmamızı engeller. Bunu engelleyebilmek için de burada tekrar geri tuşuna basarsanız işte beş serbestlik derecesine geri döner ve bunların her birine bir serbest şey uzunluk ölçüsü verebiliriz. Şu anda ben vermeyeceğim. Çizimden çıkalım. Şu an çizimi yaptık. Close diyoruz. Daha sonra e, Revolution'a tıkladığımızda burada Vertical Sketch Axis etrafında bunu üç yüz altmış derece döndürmüş arkadaşlar. Siz istediğiniz e, referansı seçebilirsiniz. Select Reference diyelim ve e, X axis'i seçelim. Şu anda üç yüz altmış derece döndürdü. E, burada çizimimizde ne diyordu? iki yüz yetmiş derece döndürmüş. Biz de iki yüz yetmiş derece döndürelim. Gördüğünüz gibi şu anda bu çizdiğimiz mouse'umuzun orta topuna basarak bunu ekranda sürükleyebilirsiniz. Ee, Klavyenizden de Shift tuşuna basıp mouse'unuzun da sağ tuşuna basarak da böyle hareket ettirebilirsiniz. Bunu bir şöyle bir karşımıza alalım. Ee, böyle gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş derece şu çizimi kendi etrafında çevirmiş olduk ve böyle bir çizim elde ettik. Ee, daha sonra OK deyip buradan çıkabiliriz. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.